40 yaşta çok üzüldüm.
40 yaşından sonra daha çok dikkat etmeye başladım sağlığıma.
Bu kritik yaşlar insan ömründe 40, 60 ve 80 yaşlar. 40 yaş risklerin başlangıç yaşı olarak kabul ediliyor.
Uzmanlar 40, 60 ve 80 yaşları için kritik yaş uyarısında bulundu.
60 yaşlar orta yaş, artık başlangıç yaşları olarak günümüzde kabul ediliyor. O yaşlarda ufak ufak kemik sorunları, kas ve iskelet sorunları da devreye girmeye başlıyor.
80 yaşını duyduğumuzda tabii ki yaşlıdır, her türlü sağlık sorunu normaldir diye düşünüyoruz. Ancak uzmanlara göre bu algı tamamen yanlış. Çünkü dünya genelinde insan ömrü uzuyor. Yaşı 80 olup kendisini dinç hisseden çok sayıda insan var.
Ama ben görüyorum, benim annem 87 yaşında. Gayet iyi, bilinci yerinde.
Rahmetli dedem vardı. Geçen sene kaybettik. 80 yaşında gerçekten gören 50 yaşında falan sanıyordu.
<laughs> Ben 76 yaşındayım ve de doktorum. Tabii bu yaşam şekline bağlı, spora bağlı, kırlarda dolaşmaya bağlı.
Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? İşte bu tablo efendim.
Hanımlar şanslı. Hanımlardaki hormonal etmenler sebebiyle onlar kalp ve damar hastalıklarına karşı bu hormonlar aracılığıyla korunuyorlar. Ama erkekler bu kadar şanslı değil. Erkeklik hormonları biraz daha agresif olduğu için kalp ve damar hastalıkları çok daha erken yaşlarda görünüyor.
Uzmanlar spor yapın, sağlıklı beslenin ve doktor kontrollerinizi aksatmayın uyarısında bulunuyor.